Asansör bakımlarında kabin üstünde mevcutta varsa yağdanlıkların yağ seviyesi kontrol edilir. Yoksa tavsiyede bulunur. Ve sonrasında ana taşıyıcı halatların gerginliklerin eşit olup olmadığı kontrol edilir. Eğer ki birinde bir gevşeklik varsa aynı ayara gelecek şekilde alt kısımdan vidalarla ayarlanır. Ve sonrasında raydaki yağın kalitesi, tortusu veya kıvamı kontrol edilir. Yağlama yapılıp yapılmadığına bakılır. Sonrasında makine dairesine çıkılıp makine panosundaki gruplara kontrol ederiz. Sürücü varsa sürücünün ayarlarından hata kayıtlarını bir aylık sürede ne hata verdiğini kontrol ederiz. Onları takip eder ve notumuzu alırız. Eğer arıza yoksa duruma göre hareket ederiz. Arıza varsa hata kayıtlarına göre arıza takibi yapılır. Sonrasında panodan kartın üzerinden asansöre belli bir kata kayıt verilir. Motorun çalışmasına bakılır. Motorda herhangi bir ses, anormal bir durum var mı? O kontrol edilir. A3'lü sistemlerde A3 regülatörün, bobininin ve sisteminin çalışıp çalışmadığını, düzenli çekip çekmediği kontrol edilir. Sonrasında emniyet kaçak monofaza akım koruma sigortasının kontrolü yapılır. Ve elektrik dağıtım panosundaki trifaza kaçak ve monofaza kaçaklar kontrol edilir. Eğer ki trifaza kaçak test sonrası monofaza kaçak atmıyorsa bunda bir sıkıntı vardır. Sigortalar açıldıktan sonra tekrardan asansör panosu kendini topladıktan sonra tekrardan kayıt verilip asansöre hareket ettirilir. Monofaza ve trifaza kaçak testlerinden sonra asansör ilk hareketinde sigorta atarsa sigorta gruplarında bir bozukluk olduğu görülür ve sigorta değiştirilir. Bütün testler bu kadardır. Hayırlı günler.